Yeni bölümden herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde Thorn'la bir düğün planlayacağız. Biraz hazırlıksız yakalandık. Aslında ünlü onunla daha büyük bir düğün, gösterişli bir düğün yapabilirdik. Arıyor, buluşma yok şu an değil artık. Nasıl elde ettim? Şu an hazırlık yapacağım. Yok artık. Şimdi bir karnımızı doyuralım. Aslında aklımda bir şey var. Victor'la ilgili.
No, Simbozi.
Bir date planlayacağım Victor'la.
So
Thorn da gelecek. Victor'un yanında Thorn'la yakınlaşma olacak.
Simba.
Ki yapmadı olmayalım. Evet, şimdi ikisi de burada. Victor'un hayaleti geldi tabii ki. <laughs> Ah, nasıl geliyor? <laughs> Tamam, grubu çağırıyorum.
Rishi.
Thorn nerede? Thorn da geldi. Süper. Şimdi acaba etkilenecek mi? Ben kapıyı kilitleyeyim. Hiç kimse bir çıkmasın. Tamam. Şimdi Thorn'la birazcık yakın temasta bulunayım. Victor da burada. Hadi bakalım. Victor oturdu, onlara bakıyor. Evet. Hadi yap artık. Hay Allah'ım, hadi ya. Tam da bakıyor yani. Gidecek şimdi. Fotoğraf mı çekiyor?
Kasoy baby.
Artık. Heh. Victor gitti ama düştü zaten artık şeyimiz de iyice.
Lore Kanorf.
Tamam. Şimdi düğün planlayacağız arkadaşlar. O düğüne adım adım yaklaşıyoruz. Bu arada ya şeyi yeni gördüm. Mira başkasıyla yakınlaşmaya tanık olduktan sonra buluşmayı terk etmiş Victor. Yani yaptık aslında challenge kuralını.
Post.
Şimdi ihtiyaçlarımızı giderelim. Bir uyku çekelim güzel bir. Ya da düğün planlamak için güzel bir gün. Tamam, evet, bir uyku çekelim, bir yenilenelim. Gavin'le komşuyuz bu arada. <laughs> Hediye getirmiş. Nişan tebrikleri geliyor. Yes, beklediğimiz haber geldi. Octavia ile tamamen ayrıldı Thorn. O yüzden artık hemen düğün hazırlıklarına başlayabiliriz. Şimdi bir ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra kalkacağız. Bir kaydedeceğim ben. Oyun bozulmadan.
Oh, nee. Florpin.
Tamam, süper. Şimdi büyük porsiyon bir yemek yapalım düğün için. Düğün için hazırlıklara başladık şu anda. Yemek yapacağız. Düğün pastası yapacağız. Dolap kokuyor, bir temizleyelim. Bir tane de hindi yemeği yapalım. İki tane ana yemek, bir tane de pasta yeterli. Bu arada bu düğün pastası yaptıkça açılıyor. Evet, 3 tane şey açıldı. Eskiden sadece birinci seçeneği yapabiliyorduk. Şimdi böyle seçenekler geldi. Daha da artacak bunlar. Çiçekli düğün pastaları. Evet. Değişik. Yapalım bakalım bir tanesine. Keyfimiz yerinde. Torna çok kolay bir şekilde her şey çok yolunda gitti ve evlilik teklifi aldık.
Grimza. Loksa. Jebin.
Bakalım sıradaki adayımız kim olacak? Bu arada sırada hiç kimse yok. Victor'leyken Thorn vardı. Thorn'la bir yedek oluşturamadık. Ama Thorn'la acele etmeyeceğim. Ünlü olduğu için birazcık ünlü çevresi ediniriz belki. Thorn işe falan giderse hani belki ünlü arkadaşları eve gelir. Tanışırız falan hani zenginlerle.
Aha. Loksa.
Yani biraz onda acele etmeyeceğim. Victor çok hızlı oldu. Evlendik, bir gün sonra her şey olağanüstü <laughs> gelişmeye başladı. Bu arada ben yeni evler indirdim. Yani taşımayı planlıyorum ya da plan bilmiyorum aslında tam olarak. Kararsızım ama güzelmiş bu ev bayağı.
Böyle de bir ev var. Ya bunlar biraz büyük. Belki son aşamada olabilir. Ya aslında bu evin de tadını çıkarmak istiyorum. Bu ev çok güzel. Ya bir parti yaparız bu evde. Bu Cadılar Bayramı partisini yapacağız Thorn'la evlendikten sonra. Bu ev bayağı iyi görünüyor. Evet. Yani. Gerçi Thorn da ünlüydü. Neyse bakacağız. Bakacağız yani. Süper. Şimdi pastamızı da yapalım. Şunları dolaba kaldırayım, bozulmasın. Süreleri olsun.
Hmm.
Düğün pastasından sonra bir şeyler atıştıralım. Açlığımızı bastıralım. Sonra Thorn'u çağırıp bir düğün planlarız. Ya partiyi bu evde mi ver? Bu evde vermeyi planlıyorum aslında. Ama kararsızım da taşınabiliriz de. <laughs> Bilmiyorum. Yani yorumlara yazın. Bu evde mi Cadılar Bayramı partisi olsun, yeni eve mi taşınalım? Ya parti değil aslında. Taşınalım mı, taşınmayalım mı? Ya bu ev çok güzel, çok şeker ama bilmiyorum. Bakalım. Pastayı da dolaba koyalım, bir şeyler atıştıralım. Hı, arıyor. Bella, Bellacığım. Şimdi çağıracağım kendisini.
Anita Dash no Watuni?
Bir arayalım.
Bispa Another Nova So Shima Sabao.
Belki o arar gelmek ister.
Sha Arab Oh Jeffaport Zara Nito Cliff. Bledo Blofa Watuni? Lunkes Shinita Bledo Blofa Lunkes Yakama Jeffines Blofa Nova Ye ma hookday Bamita Flana Lunkes Yakana Kadua Shabao Panita Batona Nova Sababia Another Orna Shinita Mitzel.
Birazcık şu ilişki seviyemiz düşmüş. Belki telefonu daha hızlı halledebilirim. Şu şeyleri, yaptığımız yemekleri bir envantere alalım. Unutmayalım burada. Tamam yeter. Artık olduğu kadar yani.
Bispa So Shima Glory. Oh.
Tamam gel bakalım sen. Heh. Şimdi düğünümüzü planlamaya başlayalım. Aslında dediğim gibi gösterişli bir şey isterdim ama neyse bir an önce evlenelim. Ağlıyor. <laughs> Eşinden ayrıldığı için ağladığı gün evleniyor. Bir tane barmen gelsin. Bir tane müzisyen tutalım. Tamam. Nerede yapacağız? Bir tane ben düğün mekanı indirmiştim. Orayı bir bulursam eğer orada yaparız. Neresiydi? Hı, şurası. Burası. Burada yapalım. En azından güzel bir mekan. Gidiyoruz.
Şimdi burada bir... Ya bu düğün mekanı güzel. Aslında burayı biraz daha ben üzerinde geliştirip bir sonraki düğünümüz için hazırlayabilirim. Yani yeni bir şey indirmektense <laughs> bayağı bildiğiniz klasik düğün ya biraz hazırlıksız oldu tabii de. Burayı geliştirebiliriz. Bir kıyafetimizi değiştirelim. Aslında yeni bir gelinlik de olabilirdi. Neyse bir sonrakinde hem tarzımız hem belki evimiz, orada kararsızım ama gelinlik kıyafetler değişecek. Bir sürü kıyafet de indirdim bu arada. Böyle bir yer aslında çok güzel mekan olarak, arkası deniz, yeşillik falan. Burayı ben bir şey yapacağım ama. Geliştireceğim. Ya bu geçen de oldu. Oyun yani bir bug'a giriyor. Olmuyor. Yani bunu buraya koymam lazım. Koyamıyorum. Her neyse. Tamam. Yani halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Şimdi bir şurada pastayı koysaydım iyiydi. Olmuyor hiçbir yere. Her neyse. Biz bir şurada evlenmeden önce düğün fotoğrafları çekilelim. Burada bir düğün fotoğraflarımız olmasın mı? Ünlü kocamızla olsun. Güzel görünüyoruz. Thor neredesin? Hı, geldi. Tamam. Şimdi düğün fotoğraflarımızı çekiyoruz. Ben fotoğrafçı olarak geldim <laughs> düğüne. Katıldım düğüne, fotoğrafçı olarak katıldım. Şu avize biraz engel oldu. Düğün fotoğrafçısı olarak bu ünlü çiftin düğününde bulunmaktan mutluluk duyarım. Şöyle. Tamam, bir tane böyle bir çekelim yani. Değiştirsem. O avize benim sinirimi bozdu aralarında. Neyse tamam, bu güzel. Bir tane böyle alalım. <laughs> Mira Thor'un alnından öpüyor. <laughs> Ay Allah'ım ya. Olmasın öyle. Heh. Şöyle arkasından bir, evet, böyle bir poz almak lazım. Biraz yakından. Evet, bu çok iyi. Bu çok güzel oldu. Tamam. Avizenin şeyi çok kötü oldu ya. Tam aralarında.
Evet, böyle dalalım. Çok masum duruyor gerçekten. Thor'un saçı benimkinden sarı. Evet, süper pozlar. Çiftimize ömür boyu mutluluklar <laughs> dileriz. Düğün fotoğraflarını ücretsiz olarak armağan ediyorum kendilerine. Hayır ya. Keşke onun elini öpseydi. Yok mu? Neyse, yeter bu kadar. Bir sürü fotoğraf çektik.
Sibo.
Çok güzel. Şimdi evlenelim artık. Bir olay çıkmadan.
Fame.
Hı. Evlilik yeminleri. Keşke Octavia ile de tanışsaydık da düğünü onu da çağırsaydık. Umarım şey olmamıştır. Octavia bunun parasını alıp evden göndermemiştir.
Shaped him, huh?
Form Saparva. Sharu. Sangula Kidab. Suli, Susul, Neves.
Folk love say wob. Oh. Subrao? Say Webster. Shaped him, huh?
Evlenmeyi başardık.
Narshko me boof.
Düğün pastasını yerleştirdi. Yere koydu. Olsun. Pastaneye satmak.
Obiro? So.
Serena Bahamra. Ne diyorsun? Hayır, oy kullanmayacağım. Şu an düğündeyim ya. Üf. Pastamızı yiyelim. Evlendik. Sağ salim evlendik.
G?
Ve akşam oldu. Ben burayı bir ışıklandıracağım. Bir dizayn değişikliği yapacağım bu mekanda. Bir sonraki düğünümüz yine burada olacak ama daha farklı olacak burası.
Every gamers.
Ay azarlıyor bir de ya. <laughs> Oy kullanmadım diye azar işittim.
You're in the right. Oh, Lorna.
Tamam, bir sonraki adayımızı bulacağız. Burayı düzelteceğim ben. Kıyafetlerimizi birlikte değiştirebiliriz. Hani sizlerle birlikte. Bir sonraki düğünümüz artık sonlara yaklaştığımız için yani 3 tane kaldı. Artık biraz gösterişe gidelim bence. Biraz böyle geçiştirme gibi oldu hep.
Yipsy. Badish. Karasha.
Dominik yaşlanmış.
Egipto?
Geldiği için teşekkür ederim de. Yağmur başladı. <laughs> Yağmur başladı. Çok kötü. <laughs> Bereketli bir evlilik oldu bu. Yağmurla bitiyor. Evet. Gerçekten. Herkes ıslanıyor, sen Sırılsıklam. Allah! Ünlüyle evlenirseniz işte böyle olur. Bereketli olur. Tamam, bayağı yağıyor. Ben düğünü bitiriyorum arkadaşlar. Evlendik zaten. 50 simoleon geliyor bize Thorn'la birlikte. Olsun. 50 iyi yani. İyi para. 20'dense 50 iyi ama daha çok olabilirdi. Yani ünlü çünkü. Ya kaçıncı derece ünlü bilmiyorum ama ünlü olduğu için daha çok bekliyordum. Neyse, daha zengin aileler buluruz. <laughs> Thorn'la evlendik. Bu bölümü de burada bırakalım. Bir sonraki bölüme hazırlıklı olarak geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.